Şuna bakın, zenginlerin zengini. Köyümüze adam gibi adam gelmiş.
Yok öyle şeyler demene gerek yok.
Köyümüze şeref verdiniz. Dandik köyümüze güneş gibi doğdunuz. Yok canım, o kadar abartmaya gerek yok la. Değil mi Mahmut? Sakın yanlış anlamayın, bunları yalakalık olsun diye söylemiyorum. Sevdim seni kereden, sana bahşiş vereyim. <laughs> Ne la, uçak araba falan mı yoksa nerede ne? Aa! Bunlar ne? Hadi yine iyisin, karnın doyacak. Karnım mı? Simit. Bir buçuk lira. Yok lan, teşekkür etmene gerek yok. Ne? Şimdi bir sıçacağım, ben kendimi o kadar boşuna mı yumrukladım? Bir buçuk lira verdi. Ne oldu ki?
A few moments later.
Bakalım. Gözlerini alamıyorsun hazinemden değil mi? Şu hazineye baksanıza. Ha, kapatalım, kimse soymasın. Hele kapat kasabın kapısını. Ben unuttum lan. Ben en son uyuyordum. Gidip hemen uyuyorum. Şimdi işim bitti. Portalı oluşturdum. Şimdi portalın diğer ucunu buraya açacağım. Açalım.
Sessiz olacağım. Burada sandıkları açarsam duyabilirler. O yüzden evde açacağım. Alalım şu sandığı şuradan. Götürelim. Ah, tamamdır. Keriz sandığı bunlar. Bakalım arabalar. Diğerini getirelim. Keriz sandıklarını çalıyorum. Ruhu bile duymuyor. Tamamdır. Şunu koyalım. Oh, elmaslar. Diğerini de alacağım. Tamamdır. Geçelim. Bu da tamam. Ha, bir sürü elektronik aletle. Soygunumu tamamladım. Portalları kapatacağım şimdi.
Kapatalım. Tamamdır. Şimdi bu soygunu yapan bunlar nereden bulacak? Aha!
Olamaz, senden soymuş Mahmut. Hmm, patron kim soydu lan o kasayı? Hmm, kasaya sizden başka kimse girmedi. Patron valla ekmek musaf çarpsın bile soymadım la. Olamaz, bütün elmaslarım gitti. Fakir mi oldum la ben şimdi? Patron sen fakir oldun galiba.
Kerizler, istediğinizi yapıp beni asla bulamazsınız. Ha, çok güzel şekilde soygunumu tamamladım. Size bunlar benim olacak demiştim. Ha, tamamdır, herkes gitti. Hazırsanız bu evde çıkan eşyalara bakacağım. İki tane araba çıktı, alalım şunları. Gidip şu arabalara bak.